Beş Dakikada Geziyorum kanalına herkese merhaba. Adana Lezzet Turu'na hoş geldiniz. Ailem Adana Mersin taraflarında yaşıyor. O yüzden sıklıkla bu bölgeye geliyorum. Ağırlıklı olarak yazları Mersin Adana bölgesine geliyorum. Uzun zaman sonra kışın geldim. Sıcaktan kebap çok yenmiyor. Bu sefer bayağı fazla yemek yiyeceğim. Uzun zamandır listemde olan birçok kebapçıyı denedim. Sizler için derliyorum. Hadi başlayalım. Adana'nın herhalde en güzel zamanı Şubat, Mart, Nisan ayları. Çok seviyorum bu mevsimi. Ağaçlarda portakallar, narenciyeler bizleri bekliyor. Tabii ki ilk mekanımıza yürüyoruz. Burası Salaşlı'da ünlü Yeşil Kapı Restoran. Adana'ya dışarıdan gelen herkes buraya uğruyor. Uzun zamandır Adana'da bulunmaktayım. İlk defa deniyorum. Biraz hayıflandım. İçeri geldik. İçerisi hakikaten salaş. Ufak masalar. Ocak gözükmüyor. Geldiğimizde de ekmekler taze gelmişti. Öğlen on iki bir gibi buradaydık. Dükkan kalabalık. Masamız bu şekilde. Fiyatları gösteriyorum. Fiyatlar aşağı yukarı her yerde aynı Adana'da. Bir porsiyon Adana kebap üç yüz elli T L. Şubat iki bin yirmi beş itibariyle. Masaya gelir gelmez önce tabii ki hemen olmazsa olmaz salatalar geliyor, soğanlar geliyor. Buradaki ikramlar bu şekilde. Soğan başarılı, salata başarılı. Bu servisler iki kişilik, bence gayet yeterli. Önden zaten bunlarla iştahımızı iyice coşturuyoruz. Şimdi tezgaha bakalım, ocak nasılmış? Biz Adana kebap söyledik. Önden şişler, yan tarafta da Adana kebap pişiyordu. Çok yoğun duman çıkıyor. Muhtemelen çok yağlı bir kebap olacak. Porsiyonlarımız geldi. Bu şekilde servis yapılıyor. Ekmekler çok aşırı yağlı. Kebap da tahmin ettiğim gibi normalden bir tık fazla yağlı ama Adana'da böyle olması lazım. Hemen tadına bakıyorum. Bazı yayın yapan arkadaşlar bulgur gibi dağılıyor diye çok fazla söyleniyorlar ya da bunu kriter olarak gösteriyorlar. Aslında ağzınıza attığınızda kebabın vermiş olduğu lezzet kendini belli ediyor. Ben burada gerçek bir Adana kebap yedim. Şiddetle tavsiye olunur. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.
Mevsim kış olsa da Adana'da hava mükemmel, güneşli bir hava var. Sizi ısırmıyor. Hem dolaşmak hem de gezmek için çok iyi. İkinci mekanımız Lahmacuncu Ali Usta. Burası da Adana'nın meşhur mekanlarından, etsiz lahmacun yapıyor. Tam vejeteryan. Mekanımız seyyar. Başka bir yerden lahmacunlar hazırlanıp geliyor. Ustamız da burada görmüş olduğunuz gibi servis yapıyor. Ben de beş tane deneyim istedim. Lahmacun iç harcı bolca soğan ve muhtemelen hayvansal yağdan oluşuyor. Limon sıkalım ve yiyelim. Lahmacunumuz yumuşak. Lezzeti normal lahmacundan çok fazla farkı değil, farklı değil. Aynı zamanda da güzel gidiyor. Tabii ki et olmadığı için normal bir lahmacun tadını almanız beklenemez. O yüzden ortada büyük bir yeşillik tabağı var. Oradan maydanoz da ekleyelim.
Amca taksi var ha. Beş, beş dakikaya taksi geliyor.
Ayranımız geldi. Mekan düşündüğümden daha kalabalık. Bayağı oturan, kalkan, uğrayıp alan var. Burayı beğendim. Size de öneririm.
Bende taksi var diyor.
Bu içerikteki yemekleri farklı günlerde yedim. Arka arkaya yemedim, belirtmek isterim. Şimdi ise sırada bir tatlı var. Gönül Kardeşler. Burası Adana'nın bence en güzel tatlıcısı. Çakmak Caddesi üzerinde bulunan mekan taze taze sıcak sıcak yaptığı ürünleri satarak bizleri mutlu ediyor. Yan tarafta pişiriyor, hemen servis ediyor. Bu gördüğünüz kalabalık burası için normal. Gerçekten insanlar ayaküstü alıyorlar ve hemen yemeye başlıyorlar. Ben tam çekim yaparken ocağın kaynadığını gördüm. Ustamız da birazdan geldi. Hemen taş kadayıfları at-, atacak, hazırlık yapıyordu. Ben de dayanamadım. Hem sizler için çektim hem de bu sıcak lezzetlerin yemek için bekledim. Yemek yerken iki olay beni çok heyecanlandırıyor. Bir tanesi sıcak bir lezzet, ikincisi ise farklı bir lezzet. Taş kadayıfı çok severim ki burada genelde hep taş kadayıf yerim. Ustamızın bunu pişirdiğini görünce beklemeden olmazdı. Çok da güzel kaynıyor. Ustamız pişirdikten sonra da bu şerbet, şerbet kazanı atarak iyice şerbetin çekmesini sağlatıyor. Birazdan da benim mideme gelecek. Bu lezzet mükemmel. Eğer gelirseniz mutlaka deneyin. Kızarırken görmüşsünüzdür. Bir tanesi yarım ay şeklinde, bir tanesi yuvarlaktı. Yuvarlakların içerisi kaymaklı. İkisi de mükemmeldi. Adana'ya geldik. Sürekli kebap yiyoruz. Ama buranın da lokal bir hamburgercisi var. Burası Hamburgerci Mükerrem. Bildiğim kadarıyla en az bir kırk yıllık mekan. Birçok arkadaşım çocukluğu burada geçti. Ben de uzun zamandan beri bu lezzete aşinayım. Gelmişken denememek olmazdı. Burada hamburger yiyeceğiz ama buranın başka bir spesiyeli daha bulunmakta. Burada görmüş olduğunuz tavuk burger ya da tavuklu sandviç, nasıl derseniz.
Biz ikisinden de sipariş verdik. Hem tavuk burger hem hamburger. Bakalım nasılmış. Önden masaya turşu ve acı biber gelmiş. İkisi de gayet başarılı. Aynı anda iki tane yiyemeyeceğim için yarım yarım paylaşıyoruz. Bir yanda patatesle beraber menü olarak geliyor. Bakalım lezzetler aynı mı? Tabii ki önden tavukla başlıyorum. İçerisinde nane, maydanoz, soğan gibi yeşilliklerle aynı kebap yermişsiniz gibi oluyor. Dolayısıyla benim için aşina olduğum güzel bir lezzet. Dumanın üzerinde. İkincisi ise tabii ki hamburger. Bu da aynı şekilde yeşilliklerle farklı bir tat kazanıyor. Buraya geldiğinizde eğer kebaptan sıkılırsanız buraya mutlaka uğrayın. Adana'ya geldiğinizde kebap dışındaki diğer ikinci popüler lezzet ciğer. Tabii ki birçok ciğerci var. Ben ciğerci Mahmut'a gelmemiştim. İlk defa geliyorum ve denemek istedim. Şehirde bir tane daha Mahmut var, ciğerci. O Kel Mahmut. Burası farklı. İki mekanı karıştırabilir insanlar. Uyarayım. İçeri girdik. Güzel bir tezgahta insanlar yemek yiyorlardı. Servisimiz hemen masaya geldi. İki farklı soğan ve salata. Masamız bu şekilde. Fiyatları da göstereyim. Ciğer fiyatı kebabı geçmiş. Eskiden tam tersiydi. Ciğerimiz geldi. Ekmeklerden ulaşmaya çalışalım önce. Birçok ciğerci ciğeri hızlı servis etmek için hemen yüksek ateşte pişiriyor ve gönderiyor. Bence yavaş ateşte pişmesi daha doğru. Bu bence kıvamında pişmiş. Ciğer hem sulu hem kıvamında pişmiş ve soğanla gerçekten çok uyumlu. Hem kokmuyor hem de ağzınızda lezzet patlaması yaratıyor. Burayı çok beğendim. Size de öneririm. Sıradaki mekanım Kebapçı Mesut. Burayı çok merak ediyordum. Birçok kişi burayı öneriyor. Bakalım kebapları güzel mi? Mekan eski Adana'da dediğimiz bölgede. Burası genelde öğlenleri kalabalık oluyor. Ben akşama doğru gittim. Hem etraf sakin hem de mekan boştu. Ama dışarıdaki resimler ne kadar popüler olduğunu gösteriyor. Masaya geçtik. Şalgam söyledim. Şalgam bu şekilde geliyor. Güzel bir nane var. Bunun dışında soğan geldi. Normalde kebapçılarda verilmeyen, eskiden verilen veya son zamanlarda verilmeyen diyeyim, yoğurtlu bir mezemiz geldi. Masanın da görüntüsü bu şekilde.
Mekana ilk eleştirim buradan başlıyor. Normalde kebapçılarda bir ezme salata olur. Burada gelmedi. Yoğurt da Allah'tan güzeldi. O beni mutlu etti. Bunun dışında kebabımız da geldi. Kebap bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi klasik bir Adana sunumu. Fakat soğanları başka yerde görmemiştim. İlk defa burada görüyorum. Tadına baktığımda Yeşil Kapı'yla direktmen mukayese edeyim. Bence bir tık lezzetten yoksundu. Az yağlıydı. Biraz kurumuştu. Adana'da yediğim kebaplar arasında vasat bir kebaptı. Tekrar buraya bunun için geleceğimi düşünmüyorum. Fiyatı da göstereyim. Açıkçası yorumu size kalmış. Şu ana kadar hep Adana'nın merkezindeki kebapçılara gittik. Birazcık da dışarıdaki kebapçılara bakalım. Beyzade Kebap, TÜYAP Fuarı TÜYAP'ın yakınlarında bir mekan. Burası son zamanlarda popüler olmuş. Kebapçı da diyebiliriz, biz tek restoran da diyebiliriz. Açıkçası mekan bayağı büyük, bayağı kalabalık ve bayağı popüler. İçeride görmüş olduğunuz gibi farklı satış ürünlerin satışlarının yapıldığı yerler var. Hem et, et ürünleri alabiliyorsunuz, peynir, peynir ürünleri alabiliyorsunuz. Açıkçası mekan kebapçıdan ziyade steakçi ya da satış mağazası gibi de düşünebilirsiniz. Mekan da bayağı devasa. Görmüş olduğunuz gibi hem kalabalık hem büyük. Fiyatlarını burada göstereyim. Normal Adana'daki fiyatlardan bir tık pahalı. Masaya geçtik. Önden bize bu şekilde bir ürün bıraktılar. Böyle bir e, salatayla beraber. İkisi gayet uyumlu. Soğan ve ezme salatası da lezzetliydi. Kebabımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi sade Adana sunumu. Kebap lezzetliydi. Yağ oranını da beğendim. Vermiş olduğu et tadı da bence başarılı. Buraya geldiğimde beklentim yüksek değildi. Ama adamların kullandığı etten dolayı herhalde son derece güzel bir kebap yedim. Tabii ki kalabalık olduğu için biraz kebabımız soğuk geldi. Ama önemli değil. Önemli olan lezzet ve aldığınız haz. Şimdi son mekana geçelim. Herhalde yirmi yıldır Adana'da bu kadar güzel kebap yemedim. Burası Kaya Kebap. Kaya Kebap'a geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Kaya Kebap Adana'nın eski bölgesinde yer alıyor. Ara bir sokakta. Aynı zamanda taş fırın.
Masaya geçtik. Hemen taş fırının karşısındayız. Ustalar harıl harıl çalışıyor. Karşımda da tabii ki ocak var. Mekan kalabalık. Aynı zamanda ferah, temiz, düzgün bir kebapçı. Önden böyle güzel turplar geldi. Aynı zamanda bol salata ikramı da bulunmakta. Salataların hepsi taze yapılıyor. Biz otururken ustamız taze taze hazırlıyordu. Gördük nasıl hazırlandığını. Aynı zamanda bol ikram olması da bizi ayrıca mutlu etti. Ezme salata hemen bitti. Çok lezzetliydi. İkincisini istedik. İkincisini de getirdiler. Dolayısıyla istediğiniz kadar söyleyebilirsiniz. Adana'da genellikle üç yüz elli lira olan kebap fiyatı burada üç yüz kırk lira. Bu kadar fazla mezeye, taze mezeye bence uygun fiyat. Kebabımız da geldi. Görmüş olduğunuz gibi tam bir Adana kebabı. Benim çocuklukta, çocukluğumda yediğim kebabın aynısı. Hem yağlı hem etin lezzeti çok mükemmel. Bir tane siniri bulunmuyor. Ve bundan herhalde iki ya da üç dürüm yiyebilirdim. Üç farklı porsiyon yiyebilirdim. Hemen tadına bakalım. Kebap gerçekten mükemmel ötesi bir lezzetti. Ustalar, e, biz yemek yerken hem kebabı saplıyorlardı, başka bir usta da etin sinirlerini ayıklıyordu ve zırhlıyordu. Taze taze yapılan bir kebabı uzun zamandan yememiştim. Bu şekilde pişiyor. İki farklı şiş yardımcısıyla anca durabiliyor. Dolayısıyla burayı size şiddetle öneririm. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoda görüşmek dileğiyle.